Herkese merhaba. Bugün bu soğan kabuğu için, soğan kabuğu renginde yazmam için seçtiğim modelin anlatımını sizlere paylaşacağım. Şöyle alt katını iki pırpır yapıp iki zürafa yapıp tekrar iki pırpır yapıp bu şekilde tamamen dönüyoruz. Bir üstüne bu bir kat zürafa geçiyorum. Burayı biraz uzun bırakıp burayı kısa bir zürafa halinde geçiyoruz. Ve üstünün ilk kat boncuklu katını yapacağız şimdi. Şöyle o büyük bıraktığım zürafa bölümüne bir tane zürafa yapıyorum. İleriye gidiyoruz. 8 tane toplamda zürafa yapacağız bu araya ve boncuğumuzu takacağız. İp çıktı. Böyle 8 tane zürafa yapıyorum. Bu araya benim boncuğum çıktı. Sonra bir tane boncuk koyuyoruz üzerine. Sonra tekrar 8 tane zürafa yapıp tekrar bir tane daha boncuk takıyorum üzerine. Daha sonra üst katına, üst sıradaki katına böyle normal bir ip alıyoruz. Bu 8 zürafanın üzerine zürafa ile yine devam ediyoruz. Bu şekilde birkaç katlı zürafa katı yapacağız. Zürafa yaparak ilerliyorum. Boncuğun üzerine geldiğinizde boncuğun şu arka tarafından şuradan bir zürafa yapıyoruz. Şuradan bir zürafa yapıp tekrar önüne gelip buraya da batıp devam edeceğiz. Yani şuradan bir zürafa yapıp arka tarafından boncuğu buraya sabitliyorum, sıkıştırıyorum. Böyle birkaç katlı zürafa katları oluşuyor. Böyle gördüğünüz gibi. Böyle 3 tane koydum ben. 3 tane boncuk ve zürafa devam ediyor bu şekilde. Normalde 4 taneydi ama ben biraz fazla geniş olmasın diye 3 kattan yaptım. Siz 4 tane de koyabilirsiniz tabii ki. Sonra geldik bu en üst katındaki şu pırpırları ve şurayı yapıp devam edelim.
Buradan ben ipimi bırakmıştım. Bu ipime iğneyi takayım. Geldik buraya. Buradan iki tane zürafa ileriye atlıyorum. Sonra buraya bir tane köprü yapacağız. Ve iki tane pırpır yapacağım üzerine. Sonra tekrar iki zürafa ileri gidiyorum. Ve yine bir tane köprü oluşturup iki pırpır daha yapıyoruz. En alt katta uyguladığımız işlemin aynısı. En alt sırada da aynı işlemi yapıyoruz. İki zürafa atlayıp iki pırpır, iki zürafa atlayıp iki pırpır. En alt işlemi üst sırasında yapıyoruz. Bu şekilde yine iki tane pırpır yaptım. Ve böyle geneline böyle devam ediyor ya, böyle iki pırpır iki pırpır yapa yapa. Bir üst katını göstereyim. Bir üst katı içinde bu ikisinin arasındaki boşluğa birazcık fazla büyük bir zürafa yapıyorum. Buraya minik bir zürafa. Bir büyük zürafa. Bir tane minik zürafa. Bir tane büyük zürafa. Bir tane minik zürafa gibi bu da bitene kadar bu şekilde devam ediyor. Bu oyamız bayağı katı var, böyle bayağı dönerek yapılan bir oya. Böyle tek elden ilerlemiyor, bayağı sırası var. En üst kattaki yerinde diğerinden aslında pek bir farkı yok. Sadece buraya 4 tane boncuk takıyorum ipime.
Ve buradaki minik zürafadan yine böyle boncuklarımı düğümlüyorum. Bu şekilde böyle kemerli kemerli devam eden, gerçekten benim çok beğendiğim bir model oldu. Yapması da çok keyifli. Boncuk oyaları bayağı keyifli oluyor yaparken. Sonrasında ütüleyip böyle çıkan sonucu görmek benim oya yaparkenki en büyük zevkim. Buraya böyle takıyoruz boncuklarımızı. Ben kesme boncuk kullandığım için 4 tane taktım. Normalde daha minik boncuk kullanırsanız böyle hiç boşluk olmayacak. Yani 5-6 tane takılabilir. Bilmiyorum artık kaç tane olur. Oyamızın anlatımı da bu şekildeydi. Gerçekten güzel bir model. Denemenizi tavsiye ederim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Hoşça kalın.